Merhabalar. Bak bu hala şey diyor, kız internetin yok, taşa geçme, durum çok ciddi yazmış. Merhaba. Ne haber ha? İyiyim, teşekkür ederim. Senden ne haber? Niye kaçıyorlar? Züleyha.
Alo merhaba.
Ha?
Alo.
Sen kaç yaşındasın abim?
Abi yine mi sen?
Yine ben tabii.
Abi sen ne yapıyorsun yine burada?
Am arıyorum, am. Ama susadım.
Abi senin ismin kahve mi? Senin ismin kahve mi?
Efendim?
Senin ismin kahve mi?
Kahve ne lan amına koyayım ya?
Aa,
Ya amına. Ulan bunları da sikenler var, çok ilginç. Bunları da insan sikiyor, çok ilginç. O Cezayir çıktı, karı kalmadı galiba. Ver. Ah be. Bütün bildiğim duaları okuyacaktım amına koyayım. Tek bildiğim Arapça çünkü. Tayvan namına koyayım. Türkiye seçiyoruz, Tayvan çıkarıyor bana ya.
Onu yapsana.
Evet, sonunda. Korkma, yandım birazcık ben de. O yüzden böyle kırmızı kırmızıyım, ıstakoza aldım.
Yok, sorun değil.
Sorun değil. Kaç yaşındasın sen?
On dokuz.
Çok küçüksün. Ne arıyorsun ki burada hani?
Ne?
Çok küçüksün diyorum. Ne arıyorsun ki burada?
Ne bileyim.
Canım sıkılmış.
Böyle bir erkek arkadaş arayışı tarzı bir şey mi?
Yok, can sıkıntısı.
Benden uzak kal yani.
Oo, en son en son ne zaman erkek arkadaşın oldu?
Bir yıl önce.
Bir yıl önce.
Niye bitti peki?
Hmm, çocuk nişanlı çıktı şerefsiz.
Nişanlı çıktı. Seni seni kullandı kullandı bir peçete gibi köşeye mi attı?
Ya. Ha, nişanlıydı, ben bilmiyordum ama.
Ne kadar ne kadardır birlikteydiniz peki?
Ne?
Ne kadardır birlikteydiniz? Ne süre?
İki.
İki, iki ne?
İki ay.
İki ay. Oo, neler dönmüştür o iki ayda. Çocuk tabii çakal.
Yani tam bir soytar.
Sen. Sen sana bir yılan eğitmeni diyebilir miyiz hani?
Ne?
Nerelisin sen?
Diyarbakır.
Diyarbakır ha. Doğu'nun yılanları büyük olur. Yılan eğitmeni diyebilir miyiz sana?
Niye bana?
Ha. Yıl, yılan terbiyecisi.
Neden? Hiç yakışmaz.
Yakışıyor.
<laughs> Tam da ben bundan bir şey yapmadım.
Peki
Çocuk namussuzu zaten nişanlı olduğunu öğrendim.
İmam.
Peki e, nasıl bir çocuktu da kendine aşık etti? Hani nasıl erkeklerden hoşlanıyorsun sen?
Ee, dönmeliydi.
Dövmeli.
Bir de soytarıydı.
Soytarıdır, evet.
Saçları şuradan kesilmişti.
Ya sen bildiğin, sen bildiğin bayağı hırsız arıyorsun yani.
Ama çok tatlı bir.
Doğu'nun hırsızı. Assassin's Creed amına koyayım.
Aynen.
<laughs> O ne lan, böyle tip mi olur?
Yani böyleler hep
Bak benim öyle oğlum olsa eve almam, sen manita diye koynuna mı sokacaksın öyle tipi?
İşte olmadı zaten.
Allah Allah. Var mı sizin sülalede hırsız falan, hani kan mı çekiyor acaba?
Oo, çoktur.
Çoktur. Belli belli.
Hepsi cezaevinde.
Doğru. Peki böyle yaşadığın en romantik an neydi? Onu merak ediyorum.
Şimdi bakıyor,
Hiçbir şey yaşamadı. Sadece beni parka götürdü.
Parka götürdü, ne yaptı?
Sadece parka götürüyordu. Hiçbir şey yapmıyordu.
Hayır,
Kafe mafaya götürdü.
parası yoktur çocuğun belki. E, peki parkta ne yapıyordunuz?
Oturuyordu
Oturuyordu bir şekilde.
Tamam hadi o, o, o banka oturuyordu da sen nereye oturuyordun?
yanına.
Yanına.
Yanına öpüşüyor muydunuz peki?
Oha. Hayatta öyle bir şey izin vermem.
Hiç öpüşmezsin. Sen kaç yaşındaydın?
Ne? on dokuz.
on dokuz. Ne zaman böyle evlenme hayalin var? Hani şu yaşta evlenirim.
otuz beş yaşında.
otuz beş yaşında.
otuz beş yaşında. otuz beş yaşında sana kim baksın canım? Yaşlanacaksın, pörsüyeceksin, selülitlerin çıkacak.
Bir şey olmaz.
Bekarlık
Allah Allah, bak ben otuz yaşındayım. Bana şimdiden kimse bakmıyor.
Neden?
Çirkinmişim, yaşlanmışım ben artık.
Hı hı.
Çirkin değil miyim?
Yok ya, neren Türk?
on üzerinden kaç verirsin?
on üzerinden kaç veriyorsun? Sekiz.
sekiz.
Ben de dokuz.
Sen dokuz veriyorsun. Bir dakika, e, sen Kürt müsün?
Evet.
Gel bir Kürt-Türk kardeşliği yapalım. Türk-Kürt kardeştir. Kaldır kaldır yerleştir.
Tamam.
<laughs> Diyecek bir şey bulamadım. Tabii sizin oralarda hiç böyle bebek gibi çocuk yok. O yüzden bana dokuz verdiniz. İlk defa hayatımda bir kadın bana dokuz verdi. Genelde bir yedi verirler.
İyi ya. Hakkını yemişler.
Mesela sizin oradaki çocuklar genelde şöyle.
Aynen valla doğru diyor.
Vallahi doğru diyorum değil mi? Ben biliyorum oradaki çocuklar hani.
Bizimki burada böyle mesela diyor, sus oğlum. Ne yapsın oğlum? Nerede sen oğlum? Öyle diyor.
Nerede sen oğlum diyor. Allah Allah, erkek mi sikiyorlar acaba? Niye öyle oğlum diye sesleniyorlar kız arkadaşlarına?
Değil. Mesela bazıları diyor sus oğlum ibne.
İ- İbine diyor kız arkadaşına.
He, bizim burada öyledirler.
Allah Allah, ne terbiyesiz adamlar mesela. Annenle baban da annene öyle diyor mu peki yani? Sus oğlum falan. Ne diyor?
Yok.
Nasıl nasıl hitap ediyor baban annene?
Ee, şey diyor adını yani olmadığı için babam bilmiyorum. Hiç görmemişim.
Aa, öldü mü?
Hı hı.
Ha, benim de öldü ya. Benim de yedi yaşındayken öldü.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Bak ne kadar ortak noktamız var. İkimiz de babasızız.
Aynen. Mesela biz buluşmaya gidiyorduk onunla.
İkimiz de... He,
Buraya bakma oğlum, oraya bakma. Özür
evet.
Böyle yapma, böyle yapma. Ne yapsan, ne etsen?
Kız, sen sen peki kıskanç mısın?
Ben de aşırı. Zaten ben duydum nişanlı olduğunda pek ben yerimde durur muyum? Hayatta durmam.
Ne yaptın?
Yemin ederim çocuğuma.
Ne yaptın? Ne yaptın? Vurdun mu çocuğu? Bir şey yaptın mı hani?
He.
Tokat mı attın?
Aa, onu sakat bıraktırdım.
Sakat bıraktırdın. Nasıl, siz aşiret misiniz?
Yo.
E nasıl sakat?
Aşırı
Nasıl?
Yok. Sadece Ali Paşa kızıyız o kadar.
A- Ali Paşa kızısınız.
Hı hı.
Ha. Nasıl sakat bıraktırdın peki? Yani fa- e, şey, zengine verip fakir mi dö- dövdürttün?
Yok, o kendim sıktı. Ama başkası suçu üstüne aldı.
Ha. Sen ateş ettin çocuğa.
Tabii.
<laughs> şok oldum ben.
Allah Allah. Siz siz
Ben hiçbir zaman ben hiçbir zaman intikamımı yarı bırakmamışım.
Ben diyorlar ya Ali maşallah, eli maşallah.
Hep intikam almışım.
Ve ne geçiyor eline peki yani?
İma.
Ne?
Ne geçiyor peki eline intikam alınca?
Sesin gelmiyor.
Ne, ne geçiyor eline intikam alınca?
Ben de
En azından içim rahatlıyor.
Allah Allah. Boyun kaç senin?
bir elli.
bir elli mi? Babam babam böyle dışarı boşalacakken ya, kazara mı yapmış seni? Niye böyle kısasın?
Ne bileyim.
Ama sen bayağı cücesin yani.
Aynen.
Kilo kaç?
Zaten o da dedi, ben dedim sana böyle böyle yaparım dedi, yapamazsın dedim. O zaman gel. Geldi zaten tak.
Tamam tamam da e, Zeynep'ciğim ben diyorum Antarktika, sen diyorsun gel götüme Antarktika. Ben boyda boydan bahsediyorum. Çocuktan niye bahsediyorsun?
tövbe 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 tövbe.
Ka- ka- kaç kaç kilosun sen? <laughs> Deniz değil mi isim? Konuşabilir miyiz birazcık? Sikmeyeceğim, korkma. Of bak güzel bir kız gelecek gibi durdu. Aa, güzel kız geldi. Aa, merhabalar.
Ben de dertliyim senin gibi. Dinleyeceksen derdimi anlatabilirim. Bir şey istemiyorum. Sadece dinlemeni istiyorum.
Yine benim derdim o kadar çok hiç dert dinleyecek durumda değil.
Benimki daha büyük. Geliyordu hikaye. Sümeyye tam bir İmam Hatip mezunu değil mi?
Yok değilim.
Hangi okuldan mezunsun?
Aa, ana sınıf öğretmenliği yapıyorum.
Ana sınıf öğretmenliği yapıyorsun. Güzel. Ee, çocukları çok seviyorsun o halde.
Ben çocuk gelişimi, çocuk gelişimi mezunuyum.
Çocuk gelişimi, evet. Bu diksiyonla. E peki e, ne öğretiyorsun ki çocuklara? Ben hep ana sınıfını böyle geri zekalıların, geri zekalı veletlerin takıldığı ortam olarak gördüm. Ben mesela hiç ana sınıfından başlamadım. Direkt birden başladım.
Niye öyle düşünüyorsunuz ki?
Ne öğretiyorsun mesela?
Hani e, şöyle yani birinci sınıfta başlayan öğrenci mesela öğrencilere bakıldığında ana sınıfına giden öğrenci ve gitmeyen öğrenci arasında çok fark vardır. Ana sınıfına giden öğrenci daha da böyle hani ne bileyim hani çekinmeden şey yapar.
Ben
Hani bir ortama girer, sosyalleşir. Hani bir şeyler öğrenmeyi daha da çok.
işte o, işte o embesiller zaten ortama giremiyor, cesaret edinemiyor. Ben mesela ilkokula gittiğimde okuma yazma biliyordum daha birinci sınıfta.
Hmm. Ama hani ne bileyim ana sınıfına giden zaten o zaten bir şeyleri kapmıştır. Hani öğretmen hani öğretmen nasıl davranılması gerektiğini, öğretmen öğrenci ilişkisini biliyordur, arkadaşlarıyla nasıl yaklaşacağını biliyordur yani.
Öğretmen öğrenci ilişkisi. İşte onu bilemeyen, işte, işte e, Sümeyye'cim onu bilemeyen maldır zaten.
Bunları öğretiyor.
Hani o çocuktan hayır gelmez.
Ya işte hani bunu orada açılıyoruz. Hani e, ben, ben gitmedim, hayır.
Hani sen ana sınıfına gittin mi? Sen ana sınıfına gittin mi? <laughs> Al buyur.
Ben köy okulu,
<laughs> Ya sen gitmemişsin, ana sınıf öğretmeni olmuşsun. Çok saçma değil mi bu?
e, ben a- köy okulunda okudum bu şekilde.
Hı. Hayat işte sike sike öğretiyor nasıl davranman gerektiğini.
E,
Ana sınıfına pek de gerek kalmıyormuş demek ki.
Ya gönderen gönderiyor yani dediğim gibi. Hani küçük kas, büyük kas, motor çalışması, şu bu bir şeyler işte yani. Biz okuyoruz, bu mesleği ediniyoruz. Hani memnunum ben halimden. Gönderen gönderiyor, göndermeyen keyfi bilir.
Güzel. Peki kaç maaşı nedir bu ana sınıf öğretmenliğinin? Benim sülalem öğretmen, o, o yüzden soruyorum.
Ee, değişiyor kurumdan kuruma. Ben şu an özel bir kurumda çalıştığım için üç bin maaş alıyorum artı sigorta.
üç bin hiç yet- yetmez ki, yetiyor mu?
Yetmiyor tabii ki de, özeller böyle, devletler daha da çok. Yani üç binden daha fazla veriyor. Ne kadar net maaş bilmiyorum. Bakalım devlete geçiş yapabilirsek devlete geçiş.
Devlet ne kadar veriyor?
O konuda pek bir bilgim yok.
Peki e, sen ailenle falan mı yaşıyorsun? Çünkü tayin falan olmuşsunuz, tek yaşıyorsunuz büyük ihtimalle.
Yok, şu an ailemle kalıyorum.
Ailenle. Nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul. üç bin neyine yetmiyor? Ailenle yaşıyorsun. Ben tek yaşıyorsun diye yetmiyor diye düşündüm. Anam baban yemeğini veriyor. Sen neye harcıyorsun parayı ya?
Ya harcamak değil ya, birikim yapıyoruz.
Allah Allah. Kaç yaşındaydın sen?
<laughs> yirmi bir yaşındayım.
yirmi yaşında birikim işte. Biz o aralar yedik parayı. Yaş oldu otuz. Hala günübirlik yaşıyorum.
Hmm, yok, ben o kadar çok şey yapmam yani. Ha, kendimden hiçbir şey kısmam. Ama yeri geldi mi birikim yapmasını bilmeliyim yani.
Zaten o konuyla alakalı kötü bir durum geldi başıma. Vaktim varsa anlatayım. Ben şimdi Alanya'dayım, tatildeyim. Nasıl anlatsam bilmiyorum ki. O yüzden içiyorum zaten. Bugün birazcık kafa dağıtayım istedim. Başka insanlarla konuşarak. beş beş yıllık bir sevgilim var benim. üç saat falan oldu gideli. Kendisi Rus'tu. Alanya'da seviyor. Biz zaten Rusya'da tanıştık. Biliyorsun hani. Ben denize girdim. O da güneşleniyordu. Bir dalayım çıkayım dedim. Daldım çıktım, karı yok. Ara Olga, Olga arıyorum her yere. Olga, polise git. Eve hiç bakmadım, eve mi girdim? Olga'yı sikiyorlardı. Kovdum apar topar. Kaydını maydını sildirdim. Olga'm gitti, Olga'm. Olga'm.
Ağ- ağlam, ağlamadan anlatırsan konuşabiliriz.
Am gitti. Tutamıyorum kendimi, tutamıyorum.
<laughs> Gülünce yanıyor buralarım acıdı. Of, yok yok böyle bir şey olmadı. Küçük bir makara yapayım istedim.
Komik miydi?
Ya ben bayağı eğlendim ya. <laughs> Ben kendimi eğlendirmek için geldim buraya canım, karşımdaki insanı niye eğlendireyim? Ama inandırıcıydı değil mi? Doğru söyle. <laughs> Geçti lan. Aha Rus geldi va. Privet. Talimliyiz.
Selamünaleyküm.
Senin ağzını yüzünü sikeyim. Puh amına kodumun çirkin orospurusu seni. Ağza bak ağza amına koyayım. F- fil yarrağı mı aldın ağzına? Nasıl yırtılmış o? Amına kodumun çakma jokeri. Papaz döpelle ananı götünden sikeyim seni. Siktir git buradan.
Hadi seni.
Siktir lan. <coughs> Hayda yine Cezayir çıktı. Eee... E, selam. <laughs> Aklıma bir şey gelmedi bende.
Şimdi oğlum.
Hatice. Tam da tahmin ettiğim gibi bir Hatice tipi. Siz sizsiniz değil mi Hatice?
Kızlar.
Zar mı? Yok, bakire misiniz diye sormadım.
Terbiyesiz.
Efendim?
Terbiyesiz.
Zar nereden çıktı ya? Yok hayır, ben sadece sohbet etmek için.
Okey oynuyorsun.
Ha, okey oynuyorsunuz. Ha, evet. Ee, ben pek beğenemedim sizi. Hani ben evlilik niyetiyle buradaydım. Yanınızdaki belki kaderinde, kaderinde ben varımdır. Bir görebilir miyim yanınızdakini? Senin ben tipini sikeyim. Puh, o ne lan öyle, Allah belanı versin senin gece gece yaptığı hareketlere bak. Kul eyzü bi rabbin nas, melikin nas. Min şerri vesvasil nas. Hayır, hayır.
Yapıyorum.
Şahtın şahbaz oldun zaten, çirkindin daha bir çirkin oldun. Bak bak.
Dur bekle.
Ha. Ha bak şimdi daha güzel oldu. Evet şu daha güzel abi. Az önceki normal halin çok kötü çünkü. Yanındaki niye göremiyorum? Geçmeye çalışıyor bak.
Bu da göster kendi.
Aa bak bu işte ee, kelimede bulamadım.
Neden bulamadım.
Evet kelime bulamadım.
Hmm, çok çok konuşuyor.
Boy bir yetmiş beş.
Ay canım kaşlarını hangi kuaförde alıyorsun?
Kaş almıyorum ya, bunlar benim annemden kalma doğal kaş, kaşlarım. Ben kaş almam. Ben etek tıraşı bile yapmıyorum.
Bu da yalan söylüyor.
Yemin ederim etek tıraşı...
Kaşı yarır.
E, kaşım mı yarık? Ben etek tıraşı bile yapmıyorum. Severim kılları.
Ben de seviyorum.
Ya düşün, çok garip ama bak ben erkek halimle benim kaşlarım.
Ben
Pardon, ben sevmiyorum.
Bak senin kaşların Adile Naşit'in kaşları gibi, benim kaşlarım bayağı kalem gibi, yay gibi bak. Hem de doğal hali. Az hareketlere bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Yeşilçam filminden fırlamış amına koyayım. Geç. Tunus. Ay. Selamun aleyküm. Ee, keyfe haleki. Şivemi beğenmedi galiba. Nah. Bak bunlar hep boşa para gidiyor işte, Cezayir mezayir.
Ne haber dayı?
Dayı mı?
Ne abi, abi mi diyeyim?
E, a, a, abi diyecek.
Aşkım mı diyeyim?
Ay aşkım amına koyayım ne oluyor ya, küçük çocuk bak abi mi diyeyim aşkım mı diyeyim. Yeni nesil harbiden çok orospu çocuğu. Selamun aleyküm. Aynen ruhu orospu birader. Vele kale hele be vele hele be. <laughs> Ya bu ne oğlum? Türk kalmadı mı sitede amına koyayım? Vele kale hele be vele hele be. Anlamıyorlar. Halbuki ben tam bir Mekke beyefendisi Arapçasıyla konuşuyorum. Aa yine Tunus çıktı. Selamun aleyküm. <laughs> Lori yazdı. Ha burada da bitti altına bırakın. Ömer ne oldu birader? Geçmedi mi hala hesabı para?